Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun bir süreden sonra oynadığım bir oyunda karşınızdayım. Paladins'li. Ben Paladins'i bayağı önce oynamıştım yani. Yani tam kesin bir şey söyleyemem de bir iki sene falan olmuştur. Yani tabii o 2 sene içerisinde ara ara girdim ama hani böyle keyif alarak oynamamışımdır. Paladins'te Overwatch'ın ücretsiz diyebiliriz arkadaşlar. Yani en büyük benzetme budur yani. Bunda da böyle sizin için böyle birer maç çekip atacağım. Çünkü hani Paladins'in hızlı oynanışı benim hoşuma gidiyor şahsen. Burada hiç bir şeyler değişmiş mi? Şiddetli saldırı, takım elmacı, kuşatma, yük arabası. Benim burada en çok sevdiğim arkadaşlar kuşatma. O yüzden sizle beraber böyle bir Paladins'in ilk videosu olarak bir kuşatma maçı atalım. Arkadaşlar bir maç buldu.
It's time to choose your champion.
İnanın bana karakterleri, haritaları falan her şeyi unuttum. Şimdi ne diyor abi? Tank eksik, destek eksik diyor. Destek eksik diyor. Herkes böyle çatır çutur aldı hero'ları. Destek bize mi kaldı? Destek oynamam. Furya falan var. Furkaççı. Tank. Hasar. Abi bir Kinessa oynayalım o zaman ya. Evet arkadaşlar, maça başladık.
Jury, and executioner.
Şimdi taşıyıcı kullanımıyla anında hedef konumu ışınlanma olmaz. İstemiyorum ışınlanmayı. Hedef şaşmaz diyelim. Burada da bir hedef şaşmaz diyelim abi. Devam edelim.
Chase them down!
Eşya satın al. Alalım. Buldozer, silah atışlarını konuşlandığını yeniden doldurmazı, saf dışı bırakma, silah saldırıların kalkanlara %30 daha fazla hasar verir diyor.
Remember, aim at the bad guys and hit the buttons. How hard can this be?
Tamam, bunu alalım. Bir de atik alalım.
3, 2, 1. Where am I? Where do I go?
Tamam.
Oh, I really shouldn't have drank for this.
Şuradan çıkalım. Buradan göremiyoruz hiçbir şey, yandık.
I'll be seeing you soon.
You never forget your first kill.
Tamam, ilk kan aldı bizim adamlar. Güzel. İlk killimizi aldık arkadaşlar.
Yes, never a
Güzel. Tamam. Şu an biz daha baskın çıktık bunlara göre.
Speaking of killing sprees, we've got one coming up.
Şöyle bir yapalım.
Attack the payload and grab some brews on the way too.
No, you want it the hard way.
Şuradan biri kafasını gösterip gösterip duruyor. O ne? Bu arada arka gelebilir ha. Ben gene şöyle şuradan bir yerden bakalım arkadaşlar. Şuradan biri sıkıyor.
Get some!
Atalım şöyle.
Not getting paid enough for this!
Şurada. İçeri mi kaçtı? Gidelim abi. Oo, şurada şurada şurada. Tamam. Şuraya bir atalım. Nerede o? Ah sana bir tane vurursa.
Enemy double kill.
Hop. Kaç. Abi ne kadar güzel kaçtım demiştim ya.
It's fleeting.
Sıkıntı yok. Şunu alalım abi. Biraz daha hızlı olalım. Yaşam sökme alalım. Can çalma gibi bir şey olması lazımdı o. Tamam. Şu ortaya şunları bir atalım abi. Şunları böyle birilerine. Tamam. Benle mi kapışmak istiyorsun sen? Göster baba kendini o zaman.
I'm not splitting the reward.
Aynen öyle.
30 seconds remaining.
Şurada var ya, var var. O ne oğlum?
Try and run.
Abi biri çıksın karşıma çabuk. Ultim boşa gitti ya.
15 seconds remaining.
Yalnız biz aracı buradan çıkartamadık.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Orada onu alabiliriz ya.
Enemy killing spree. 3, 2, 1.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Devam. Devam devam devam. Şuradan gidelim. Bu sefer de buradan mı deneyelim abi? Tamam şuradan yok. Buradan değil ya. Şöyle bir gidelim bakalım. Oo. Tamam. O ortaya görebildiğim bir yer var mı abi benim?
No one escapes the law.
At abi. Hasar versin bari onlar.
Enemy killing spree.
Biri geliyor. Şuraya at abi şunu bir.
Watch your step.
Tanklar orada değil mi?
Firing on me. Not yet.
Çok yanlış yaptım.
Defend the payload.
Hedefi de kaybettik. Şöyle bir bakalım. Hiç iyi olmadı bu.
Kill.
Sağlam bir savunma yapmamız lazım. Diyeceğim de adamlar cayır cayır ittiriyor bu arada. Sen bir dur aslan.
Try and run.
Enemy is unstoppable.
Biri ulti attı.
Boom! Headshot.
Abi ya.
The enemy is savage.
Verdik. Verdik verdik. İttirirler.
3, 2, 1.
Evet. Tekrardan başlıyoruz. İnşallah güzel savunuruz da. Ya da alırız. Yoksa bu adamlar zaten kazanacak. Ama yalnızca bunu hem kazanıp hem de ittirmemiz lazım. Güzel hasar çıkartıyorlar ya bana. Tamam.
No one escapes the law.
Lex.
Hold on.
Güzel vurdum bu arada ona. Şuradan bir ses alıyorum ama. Arkamdalar. Şunu keselim mi abi? Hadi. Biliyordum ama başıma böyle bir şey geleceğini. Kestiler mi onu? Kestiler. İlerle abi. Verdik ya, verdik arkadaşlar. Adam şu an cayır cayır alıyor orayı.
I'll just leave this here.
Wait, we lost?
Aa, mağlubiyet.
Cut the video. Just cut it.
İlk maçımız mağlubiyetle başladı. Olsun. Paladins videoları böyle tek maç olacak şekilde gelir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, mutlu olun arkadaşlar.